Kıymetli basın mensupları, iki Temmuz iki bin yirmi tarihinde Danıştay'da onuncu Dairede yirmi dört Kasım bin dokuz yüz otuz dört tarihli Ayasofya Camisi'nin müzeye çevrilmesiyle alakalı Bakanlar Kurulu kararının iptali talebiyle duruşmamız geçen hafta yapılmıştı. Bugün itibariyle de karar tarafımıza Danıştay onuncu Dairesi'nde elden tebliğ edildi. Mahkeme kararıyla yirmi dört Kasım bin dokuz yüz otuz dört tarihli Ayasofya Camisi'nin müzeye çevrilmesiyle alakalı Bakanlar Kurulu kararı iptal edilmiştir. Dolayısıyla bugünden itibaren Ayasofya Camisi'nin hukuki statüsü müze olmaktan çıkmış ve cami olarak inşallah bundan sonra milletimize hizmet verecektir. Ben mahkeme kararının tüm Türkiye'mize, vatanımıza, milletimize, devletimize ve tüm İslam alemine hayırlar ve uğurlar getirmesini temenni ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Efendim şöyle formüllerden bahsediliyordu. Belli günlerde namaz kılınacak, ibadete açılacak, belli günlerde müze vasfıyla devam edecek ama bu karardan anladığımız kadarıyla vakıf senedinde yazanın dışında herhangi bir şekilde kullanım olmayacak galiba, değil mi?
Evet efendim, şöyle ifade edeyim. Şimdi mahkeme kararının gerekçesini öncelikle ben e, kısaca özetleyeyim. Mahkeme kararının gerekçesi bizim davada da üzerinde durduğumuz husus neydi bu? E, Ayasofya Camisi'nin mülkiyeti Ebu'l-Fetih Sultan Mehmet Vakfı, yani Fatih Sultan Mehmet Vakfı'na aitti. Danıştay onuncu Dairesi de e, Ebu'l-Fetih Sultan Mehmet Vakfı'na ait olmasından dolayı vakfeden kişi olarak Fatih Sultan Mehmet Han'ın iradesi doğrultusunda cami olarak kullanılması gerektiği, cami vasfı dışında herhangi bir şekilde Ayasofya Camisi'nin kullanılmasının mümkün olmadığı, bunun mülkiyet hukukunu ve mülkiyet kurallarını ihlal ettiğini e, gerekçesinde ifade ediyor. Dolayısıyla bahsettiğiniz şekilde herhangi bir e, cami vasfı dışında ya da namaz kılınması dışında bir amaçla bu Bakanlar Kurulu kararına göre kullanılması mümkün değildir.
Şimdi efendim biliyoruz ki e, din gereği, dinin gereği namaz kılarken içerideki mozaiklerin olması sakınca e, ortaya çıkartıyor.
Evet.
Nasıl bir düzenleme yapılabilir orada peki bundan sonra?
Şimdi efendim bu bizim tabii e, ilgi alanımız dışında hukuki bir durum değil ama e, devletimiz e, bununla alakalı gerekli tedbirleri alacaktır diye düşünüyorum. Çünkü Fatih Sultan Mehmet Han İstanbul'u fethettikten sonra zaten Ayasofya Camisi'ndeki e, o mozaiklere ve e, Hristiyan inancına ait e, görsellere zaten dokunmamış e, ve bugüne kadar onlar taşınmıştır. Dolayısıyla devletimiz de bununla alakalı tarihi hassasiyeti e, dikkate alacaktır diye ben düşünüyorum şahsen, kendi şahsi kanaatim.
Efendim siz duruşmada e, Atatürk'ün imzasının sahte olduğu iddiasında bulundunuz.
Evet.
Ancak e, Danıştay'ın gerekçe kararına bakacak olduğumuzda sahte imza konusuna girmedi ve bu konuda bir karar vermeye gerek duymadığını gördük.
Evet. Ya hukuki hukuki değerlendirme tamamen mahkemeye ait.
Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani taraflar iddialarını ileri sürerler fakat mahkeme hangi yönden e, idari işlemi hukuka aykırı buluyorsa o yönden iptal edebilir. Burada da bizim asıl zaten üzerinde durduğumuz konu mülkiyet konusuydu. Zira iki bin on dokuz yılı Haziran ayında yine e, Ebu'l-Fetih Sultan Mehmet Vakfı'na ait olan Kariye Camisi ile alakalı verilen bir karar vardı ve bu kararı biz emsal olarak dosyaya sunmuştuk. Bu karar üzerinde duruyorduk ve aynı gerekçeyle aslında Danıştay onuncu Dairesi Ayasofya Camisi ile alakalı da karar vermiş oldu.
Peki şimdi efendim ibadete açılması ne zaman gerçekleşebilir?
Evet, şimdi şöyle idari yargılama usulü kanunumuz var bizim. Danıştay'ın da içer, içerisinde bulunduğu idari yargı sisteminin e, karar e, verdiği ve kararlarında uyguladığı e, usulü belirleyen yasamız iki bin beş yüz yetmiş yedi sayılı yasa. E, bu yasa gereğince e, mahkeme kararlarının otuz günlük süre içerisinde idare tarafından uygulanması gerekiyor. E, bu manada ben e, otuz günlük süre içerisinde kararın uygulanması gerektiğini düşünüyorum. Fakat bu otuz günlük süre idare hukukunda idareye tanınmış olan bir e, hak değildir aslında. Birinci gün uygulanabiliyorsa kararın birinci gün uygulanması gerekiyor. Dolayısıyla ben kendi şahsi kanaatimi söyleyeyim. Bugünden tezi yok veya yarın itibariyle inşallah Ayasofya Camisi'nin cami vasfıyla hizmet etmesi, e, bu şekilde hizmet etmeye başlaması gerektiğini düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Hayırlı olsun.